Ey benim gül kokulum, ömrümü geçirdiğim güzel yurdum, geleceğim, hayalim, umudum, benim güzel BURDUR'UM. Serenler tependen seyrettim seni, masmavi gölünün güzelliği mest etti beni. Alamadım bir türlü senden gözlerimi, benim cennet kokan BURDUR'UM. Yemyeşildir her bir yanın, bambaşkadır caddelerin, sokakların. Bir başka eser sende rüzgarların, benim kadın BURDUR'UM. Yeşil tepende canlanır anılar, yaşanıp bitmiş onca hatıralar. Şehitlik anıtında depreşir duygular, benim can BURDUR'UM. Hüseyin der ki, yoluna kurban olayım. Senden başka bir yerde söyle nasıl yaşarım? Huzur sendeyken başka bir yeri ne yapayım? Benim neşe dolu BURDUR'UM, benim kara sevdalım BURDUR'UM, can BURDUR'UM.